Kurtuluş destanı bu, yiğitlerin türküsü, al bayrağın onuru, şehitlerin öyküsü. Kahramanlar otağı, Kilikya'dan bu yana, direnişin toprağı, bağrı sıcak Adana. Yeşillenir Toroslar, süzülür Çukurova, biter matemler yaslar, sürer bu kutsal dava. Şarkı türkü söylenir, marş yazılır adına, sokak sokak şenlenir her beş Ocak Adana. Şarkı türkü söylenir, marş yazılır adına, sokak sokak şenlenir her beş Ocak Adana. Kurtuluş destanı bu, yiğitlerin türküsü, al bayrağın onuru, şehitlerin öyküsü. Kahramanlar otağı, Kilikya'dan bu yana, direnişin toprağı, bağrı sıcak Adana. Yeşillenir Toroslar, süzülür Çukurova, biter matemler yaslar, sürer bu kutsal dava. Şarkı türkü söylenir, marş yazılır adına, sokak sokak şenlenir her beş Ocak Adana. Şarkı türkü söylenir, marş yazılır adına, sokak sokak şenlenir her beş Ocak Adana.